Efendim günaydın, Bakış programına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda canlı yayın konuğumuz B N P Paribas Cardif Türkiye C E O'su Cemal Kişmir. Bireysel emeklilik sistemini konuşacağız ama asıl konuşmak istediğimiz konu yine son günlerde gündemde olan kıdem tazminatı. Malum kıdem tazminatının bireysel hesaplarda değerlendirilmesi, bir anlamda da bireysel emeklilik sistemi gibi bir sistemin kurgulanması, belki de bir sonraki adımda oluşturulan fonların emeklilik şirketleri tarafından değerlendirilmesi konuşuluyor. Önümüzdeki günlerde daha da detaylandırılacak, konuşacağız. Şimdi bu konuyu biraz e, fonlar açısından değerlendirmek istiyoruz. Yani fonlu sistem, fonlu sistemin garantisi nedir? Çünkü e, sendikaların en büyük endişesi e, işte bir fon sistemi oluşursa e, devletin bu fona el koyacağı. E, şimdi tabii bu soruyu şöyle de çevirebiliriz. Bireysel emeklilik sisteminde de fonlu bir sistem. Devlet buradaki fonlara da el koyabilir mi? Dolayısıyla birbirine çok yakın. Sayın Kişmir'le e, bu konuları biraz detaylandırarak konuşmak istiyoruz. Biraz bu konularda bilgi vermek istiyoruz. Her zaman olduğu gibi bakış et haberturk nokta com elektronik posta adresinden bize ulaşabilir, soru sorabilirsiniz bireysel emeklilik sistemi ile ilgili. Aynı şekilde Habertürk'ün Twitter adresinden de soru sorabilirsiniz. Süremiz el verdiğince cevaplandırmaya çalışırız. Hoş geldiniz Sayın Kişmir.
Günaydın, hoş bulduk Noyan Bey.
Şimdi e, tartışmaları çok yakından takip ediyorsunuz, konuşmaları biliyorsunuz.
Evet.
Hükümetin konuşması belli, sendikaların neden karşı durdukları da belli. Evet. Şimdi e, fonlu sistem, direkten işi lafı evirip çevirmeden sorayım. Endişe şu, e, zamanında biz çok bu fonları gördük. İşte konut edindirme fonuydu, şuydu, buydu. Bu fonların hepsi battı, iflas etti. Bizim fonlu sisteme güvencemiz yok, güvenmiyoruz. Şimdi dolayısıyla kıdem tazminatlarının da fonlu bir sistemde değerlendirilmesi bizi rahatsız ediyor. Fonlu sistem güvenilir bir sistem değil mi?
Son derece güvenilir bir sistem. Sizlerin de bildiği gibi bireysel emeklilik sistemimiz on ikinci yılını tamamladı. on üçüncü yılına giriyor iki bin üçten bu yana. Ve baktığınız zaman beş milyon üzerinde katılımcı ile beraber otuz beş milyarı geçen bir büyüklük, devlet katkısıyla beraber de otuz sekiz milyarı geçen bir büyüklüğe koşuyor. Önümüzdeki yıl ben bu büyüklüğün elli milyarı geçeceğini, katılımcı sayısının da altı milyonu geçeceği görüşündeyim. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda esasında sistem son derece bir defa düzgün kurgulanmış hı hı. ve bu kurguda aynı şekilde düzenlemeyle beraber son derece koruma altında. Biraz daha detaya girelim isterseniz, nedir bunlar? Öncelikle buradaki fonun sahibi kesinlikle ve kesinlikle şahıslar.
Ne biziz ne de herhangi bir kamu otoritesi. Bu nasıl sağlanıyor? Takas Bank vasıtasıyla sağlanıyor. Dolayısıyla buradaki şahısların açmış oldukları bireysel emeklilik hesapları Takas Bank'ın saklama hizmeti altında hı hı. ve tamamen şahısların ismine. Gerek şahısların kendi tasarrufları, gerekse de devlet katkısı adı altında son üç senedir ödenen paralar gene şahısların bu hesaplarında korunuyor. O yüzden de buradaki hesaplar tamamen şahıslara ait olduğu için herhangi bir müessesenin bu hesapların üzerinde bir hak iddia etmesi yasal olarak zaten öncelikle mümkün değil. İkincisi de işleyiş olarak da zaten buna uygun bir sistem değil. Düzenlemeyle korunmakta olan bir sistem.
Herhalde bir yasal düzenleme var ki e, kişinin kendisinin dışında başka hiçbir kamu dahil hiçbir kurum buraya müdahil olamaz.
Doğru. Kesinlikle.
Doğru mu?
Kesinlikle öyle, evet. Kişilerin aynı bankalardaki mevduat hesapları gibi düşünebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki hani bankalarda da bu hesapların sahipliği gene kişilerin üzerinde ama bankanın başına bir şey geldiğinde buradaki bir sigorta teminatı var ama bu evet.
yüz bin liranın üstünde oldu mu gidiyor. yüz bin liraya kadar alabiliyorsun.
Doğru ama o bankanın başına bir problem gelmesiyle alakalı bir şey. Burada böyle bir söz, böyle bir konu söz konusu değil. Tamamen çünkü buradaki fonların yönetiminde de zaten böyle bir e, fonların batmasına dönük esasında bir problem olmayacaktır hiçbir zaman için. Sadece fonların getirisinin problemi olabilir. Ama o da zaten şu an için Türkiye'nin senaryosunda olan bir konu değil.
Emeklilik şirketi batmaz mı?
Emeklilik şirketleri şöyle, bizler emeklilik şirketi olarak bu fonların sahibi olmadığımız için bizlerin batabiliyor olması diye bir esasında söz konusu, bir konu söz konusu değil. Çünkü bu fonları yönetenler gene aynı şekilde düzenlemeyle bizlerin anlaşma yapmış olduğu portföy yönetim şirketleri. Dolayısıyla bu fonların yönetimi portföy yönetim şirketlerinde. Portföy yönetim şirketlerinde zaten batması diye bir söz konusu olamaz. Batması diye bir konu söz konusu olamaz. Sadece biraz önce söylediğim gibi bu fonları yönetirken bu fonların getirilerinden kaynaklı fonlarda belli düşüşler olabilir veya fon getirilerinin aşağı gitmesinden dolayı azalmalar olabilir. Bu da zaman zaman piyasanın dalgalanmalarıyla esasında aşağı giden, zaman zaman da yukarı giden esasında bir süreçtir. Ama bu şu an için söylediğim gibi hani Türkiye'deki gündemde olan bir konu değil. Baktığınızda evet iki bin sekiz yılında böyle bir konu olmuştur ama bunlara bu fonların battığını olarak esasen nitelendirmek yanlış. Bu fonların maalesef o gün için getirileri negatife dönmüştür. Ondan sonra tekrar pozitife dönebilir.
Peki Cemal Bey, şöyle bir durum olabilir. Çünkü kıdem tazminatından bahsediyoruz. Yani kıdem tazminatı bir anlamda çalışanın, işçinin hakkı.
Evet. Doğru.
Şimdi e, bireysel emeklilik sisteminde fonun getirisi diye bir garanti yok. Bunu biz bu ekrandan da birçok defa söyledik, yazılarımda da belirttim.
Doğru. Doğru.
Peki şöyle bir uygulama yapılabilir mi? Kıdem tazminatı emeklilik hesabında ya da bireysel hesapta değerlendirildiğinde yıllık enflasyon kadar ya da enflasyonun birkaç puan üzerinde garanti e, verilebilir.
Evet.
Devlet bu garantiyi isteyebilir. Yanılmıyorsam hayat sigortasında var.
Doğru. Önce tabii rahatlıkla verilebilir. Bu, bu esasında E, gerek kıdem tazminatı konusu olsun, gerekse şu anda esasında devlet katkısında da biliyorsunuz biz bu benzer bir uygulamayla e, yönetiyoruz. Devlet katkısından kaynaklı olan yatan bireylerin hesaplarına yatan paralar sadece belli bir vadedeki e, kağıtlara yatırılabiliyor. Devlet borçlanma senetlerine yatırılabiliyor. Bunun üzerinde bundan farklı olarak herhangi bir enstrümana biz yatıramıyoruz. Hı hı. Aynı şekilde burada da konu kıdem tazminatı olduğunda bunun e, altındaki yatırılacak olan enstrüman belli olarak, net olarak ortaya konduğunda sadece bu enstrümana yapılacak olan bir yatırımla sizin söylediğiniz şekildeki garanti rahatlıkla esasında sağlanabilir. Bu enflasyon artı bir, iki her neyse böyle bir bono olabilir. Bunun üzerine yapılan yatırımlarla sizin söylediğiniz gibi bu garantiyi teminat altına alabiliriz.
Peki Cemal Bey, aslında şunu söyleyebilir miyiz? Yani şu anda da bireysel emeklilik sisteminde hani getiride bir garanti yok desek de devletin koymuş olduğu yüzde yirmi beş katlı katkı bir anlamda getiri garantisi değil midir?
Bir öyle düşünebilirsiniz ama ona evet öyle düşünebilirsiniz.
Değil mi yani?
Dolaylı olarak düşündüğünüzde bu da esasında bir getirinin üzerine gelen nemalandırma.
Hı hı.
O yüzden de bir rahatlıkla öyle söyleyebilirsiniz ama burada getiri konusu daha çok şöyle anlaşılıyor.
Evet.
Mevduatta biliyorsunuz sektörün çünkü yaklaşık yüzde yetmişi Türkiye'deki tasarrufları mevduatta. Gerek Türk lirası mevduatta gerekse yabancı para mevduatlarda. Mevduatta bir sabit faiz oranı olduğu için dolayısıyla bazen beklentiler getiriyle ilgili maalesef mevduatla karşılaştırmaya gittiğinde buralara geliyor. O yüzden esasında getiri konusunun sabit olması e, tartışılıyor ama sizin söylediğiniz de doğru.
Peki e, diyelim ki yarın öbürsü gün hükümet bir karar aldı. Sendikalarla da anlaştı.
Evet.
E, dediler ki evet, kıdem tazminatını e, bireysel hesaplarında değerlendirebilir. Bunu da bireysel emeklilik şirketlerinde değerlendirilmesinin önü açıldı.
Evet. Evet.
Sektör bu böyle bir büyük bir hacmin altından kalkabilir mi? Ee, hani bu, bu bir anlamda sizi korkutmaz mı?
Yo, sektör buna hazır. Gerek altyapı olarak gerekse de bu zaten e, bugün de konuşulan bir konu ama esasında son yaklaşık iki üç senedir e, konuşulan bir konu. Tam tersine sektörün ben bu büyüklüğe ihtiyacı olduğu görüşündeyim ve sektörün altyapısı geçtiğimiz on iki yıla baktığınızda gerek düzenleme olarak, gerek denetleme olarak, gerekse bugüne kadar olan performansıyla buna hazır. Buradaki e, hassa, öncelikle avantajları nedir onu söyleyeyim. Sizin söylediğiniz gibi öncelikle bireyin bir kıdem tazminatının hesabının açılıp paranın buraya yatıyor olması. Bugünden farklı olarak bu hesabı bireyin e, kendisinin şahsen e, gözlemleyebiliyor olması, izleyebiliyor olması. Daha başka bir özelliği de bu hesabın nemalandırılıyor olması. Çünkü şu an için bireysel emeklilik sistemindeki yatan paralar sizin de bildiğiniz gibi yatan enstrümanla beraber nemalandırılıyor. Belli bir getirisi var. Şu anda ise kıdem tazminatında böyle bir konu yok. Kıdem tazminatının bu sisteme tahvil edilmesiyle beraber aynı şekilde hesapların nemalandırılması gündeme gelecektir. Burada anladığım kadarıyla şu anda konunun sıkıştığı yerler daha çok bireysel emeklilik sistemindeki şirketlerin hazır olmasından çok buradaki kıdem tazminatı esasında oranı konusu. E, iç, içeride bu yaklaşık on bir milyon kişiden bahsediyoruz. Bu on bir milyon kişinin içerideki bulunduğu seneyle alakalı olarak da kıdem tazminatı oranlarının böyle bir dönüşümde nerelere çekilmesi gerektiği, yukarı veya aşağı, anladığım kadarıyla daha çok tartışma buralarda bence cereyan ediyor.
Peki siz konuştukça e, aklıma geliyor. Normalde e, kurumsal katılımlarda, yani şirketlerin bireysel emeklilik sistemine katıldıklarında e, kişilerin o hesaplarda biriken paraları almaları için belli bir takım kademeler var değil mi Cemal Bey?
Evet. Evet, doğru.
Buna ne diyorsunuz siz? Bir, bir, bir şey, bir, bir adı var bunun galiba, bu kademe.
Ee, şimdi bireysel emeklilik sisteminde esasında şöyle, siz istediğiniz zaman hesabınıza erişebilirsiniz ve hesabınızdaki parayı çekebilirsiniz.
Ama şirket sizin adınızı açtıysa
Şirket sizin içinize açtıysa bu hesabı, o şirketle sizin aranızda esasında yapılan bir anlaşma.
tamam.
Şirketten şirkete değişebilir bu. Şirket diyebilir ki bir seneden önce ayrılırsanız şöyle, iki seneden önce ayrılırsanız şöyle, üçüncü seneden sonra ayrılırsanız böyle. O tamamen şirketle esasında çalışan arasındaki karşılıklı olan sözleşmede.
Var ama değil mi?
Var, evet var.
Bu tarz bir anlaşmalar, mesela siz de şirket olarak başka bir kurumsal katılım aldığınızda e, işveren herhalde bir takım e, kademeli barajlar koyuyor değil mi?
Evet. Doğru. Doğru.
Yani iki sene sonra da aldım oradaki biriken parayı.
Doğru.
Çünkü iş, şey yatırıyor.
Şirketler çünkü bunu yaparken aynı zamanda öncelikle tabii ki çalışanın lehine böyle bir tasarruf için yaptığı gibi işverenin buradaki diğer bir düşüncesi de bunu yaparak çalışandaki işverene karşı olan sadakati arttırmak.
Hı hı. Hı hı.
Yani çalışanın daha uzun süre aynı işverende kalıyor olmasını sağlamak. O yüzden de sizin dediğiniz gibi kademeli olarak daha uzun süre kalanlarda buradaki paranın çıkış halinde tamamının verilmesi, çok kısa sürede ayrılanlarda ise bunun verilmemesi veya bir kısmının verilmesi gibi uygulamalar var.
Peki biraz da sorulara gelelim.
Buyurun.
Ee, İbrahim Bey şöyle bir soru sormuş. Ee, şimdi bu soru her emek bireysel emeklilik programı yaptığımızda üç aşağı beş yukarı geliyor ama bu şimdi yine kıdem tazminatına yorumlanmış hali.
Buyurun.
Ee, özetle şöyle söyleyeyim. İbrahim Bey diyor ki normalde e, bireysel emeklilik şirketleri e, kişilere zaten bir getiri sağlamazken kıdem tazminatındaki biriken paraları da e, aşağı çekerlerse bunun sonucu toplumsal bir olay olmaz mı? Yani özünü şunu söylüyor İbrahim Bey, diyor ki siz bir getiri sağlayamıyorsunuz emeklilik şirketleri olarak, bir de kıdem tazminatında işçinin parası burada eriyip gitmez mi?
Evet. Evet. Doğru. Öncelikle şöyle cevaplayayım beyefendinin sorusunu. Bireysel emeklilik sisteminin son on yılına baktığımızda son on yılındaki esasındaki getirisi e, şu sektördeki ortalama getiriye göre iki kat daha fazla. Dolayısıyla bireysel emeklilik sisteminin net olarak esasında şu ana kadar olan getirisi söylediğim gibi göreceli olarak sistem e, sistemdeki tasarrufların getirisinin üzerinde. iki bin dört yılına baktığım, on dört yılına baktığımız zaman gene aynı şeyi görüyoruz reel getiri olarak ama belli dönemler var ki özellikle kriz dönemleri. Buradaki çünkü E, yatırılan e, enstrümanlar çok ağırlıklı devlet tahvili ve de hisse senedi olduğu için buralarda kriz halinde faizlerin düşmesinden kaynaklı, borsanın yukarı çıkmasından kaynaklı, borsanın düşmesinden kaynaklı evet problemler olabiliyor. Ama bu demek değildir ki bireysel emeklilik sisteminin getirisi düşük. Bireysel emeklilik sisteminin gerek son on senesine baktığımızda, gerek iki bin dört yılına, iki bin on dört yılına baktığımızda getirisi esasında sistemin ortalama getirisinin üzerinde.
Peki. Ee, Yasemin Hanım'ın sorusu şu. E, sadece bilgi edinmek için soruyorum diyor. Kıdem tazminatını, işçilerin kıdem tazminatının e, bireysel emeklilik sisteminde değerlendirildiği başka ülkelerde var mı? Hani bunu ben sordum, yani hani belki siz...
Var evet, yani belli ülkelerde bu aynı şekilde uygulanabiliyor ama bu tamamen söylediğim gibi, sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi hani hükümetin politikasıyla alakalı bir şey.
Ha öyle mi?
Özellikle Türkiye'deki bireysel emeklilik sisteminin gerek düzenleme olarak gerek denetleme olarak son derece sağlıklı olduğu bir örnek olarak Türkiye'yi aldığımızda bence Türkiye buna hazır. Başka ülkelerde olsun olmasın Türkiye esasında bu uygulamayı rahatlıkla geçebilecek bir altyapıya sahip. Bence bu daha önemli.
Peki. E, Atakan Bey'in sorusu şu. E, aslında evet bu, bu biraz tabii farklı bir konu ama yine de sizin görüşünüzü sormak isterim Cemal Bey.
Evet.
Atakan Bey, e, işçilerin kıdem tazminatının özel sektörde değerlendirilmesi ne kadar doğru diye sormuş. Şimdi şimdi böyle bir yani
Şimdi özel sektörde değerlendirmesinden kastı, evet, doğru.
bireysel emekliyken siz özel sektörsünüz. E, dolayısıyla kıdem tazminatının işçilerin kendine ait olan işte gelecekler adına şey özel sektörde değerlendirmek ne kadar doğru?
Evet. Yani özel sektörde değerlendirme isterseniz şöyle açalım. Yani bizler dönüp buradaki esasında tasarrufları piyasadaki enstrümanlarda değerlendiriyoruz. Şu anda kıdem tazminatının mevcut sistem içerisinde sadece koruması var ama herhangi bir değerlendirmesi yok. Çünkü kıdem tazminatı ile ilgili olarak bir getiri şu anki sistemde zaten yok. Hı. Sadece koruması var. Şu anda konuşulan sistemde ise kıdem tazminatı ile ilgili olarak bireysel emekliliğe tahviliyle beraber bunun zaten koruması takas banka geçiyor. Bundan sonra sadece bunun bugün olmayan değerlendirmesini bizler portföy yönetim şirketleriyle beraber yapıyor olacağız. Bunun da çok yanlış olduğu düşüncesinde değilim çünkü hepimizin esasında tasarrufları şu anda e, baktığınız zaman aynı şekilde e, sektördeki bu tür enstrümanlarda değerlendiriliyor.
Tabii şimdi e, biz bir süredir burada program yapıyoruz bireysel emeklilikle ilgili. Son zamanlarda dikkat ettiğim, ettiğim sorulardan biri de şu, herhalde kişilerin emekliliği mi gelmeye başladı sistemde nedir? Ee, mesela Fatih Bey demiş ki elli altı yaşında emekli olunca ömür boyu maaş mı alacağım ve maaş alınca vergi kesintisi oluyor mu?
Evet.
Bu, kıdem tazminattan biraz buraya kaydık ama.
Evet. Bireysel emeklilik sisteminde şöyle, bireysel emeklilik sisteminde elli altı yaşınızı ve buradaki on yıllık süreyi tamamladığınız zaman biriktirdiğiniz esasında parayı alıyorsunuz. Biz buna bireysel emeklilik gelir planı diyoruz. Bu çıkışınızla beraber biriktir olmuş, biriktirmiş olduğunuz parayla dönümsüz emeklilik gelir planı yapıyoruz.
Ama bu gelir sigortası değil. Türkiye'de henüz biz istediğimiz aşamada gelir sigortalarını hayata geçirebilmiş değiliz. Gelir sigortası ise bu biriktirdiğiniz paranın sigortalanarak, yani bizler tarafından bu paranın zaman ve sizin yaşam sürenizle alakalı olarak riski de alınarak size minimum bir ödemenin e, e, yaşam boyunca verilmesi. Bu ise ayrı bir konu. Şu anda o onu bir emeklilik sigortası olarak almamak lazım. Emeklilik, bireysel emekliliğin sonunda bireysel emeklilik gelir planı ile beraber biriktirdiğiniz parayı esasında değerlendiriyorsunuz.
Peki son üç dakika. Ee, o yüzden daha fazla soruya geçmeyeyim.
Buyurun.
Konuyu açtık mı çünkü uzayacak. Bu sene bireysel emeklilikteki geçtiğimiz yıllardaki sürdürülen katılımcının artma ve fon birikme, yani fonların artması şeyinin devam edeceği, aynı trendde devam edecek mi?
Evet. Ben devam edeceği görüşündeyim. Bunu çünkü iki bin on dörtte de gördük biz. iki bin on üç sizin de bildiğiniz gibi ilk senesiydi devlet katkısıyla beraber.
Evet.
Yaklaşık bir milyonun üzerinde bir katılımcı sisteme girdi. üç nokta ikiden yaklaşık dört nokta ikilere çıktı. Bu sene de baktığımız zaman gene aynı şekilde beş nokta bir milyona geldi. Önümüzdeki senede ben en az bir milyon katılımcının geleceğini düşünüyorum. Ama katılımcıyla beraber bence daha önemli konulardan bir tanesi buradaki fon büyüklüğü. Fon büyüklüğüne bakarsanız fon büyüklüğü bu sene biraz önce söylediğim gibi devlet katkısı hariç otuz beş milyarı buldu ki bir önceki seneye göre esasında yaklaşık on milyarlık bir artış gösterdi. Burada tabii bireysel emeklilik yapısı itibariyle geçmişten gelen bir stoğun büyüyerek devam etmesi olduğu için her geçen sene katlamalı olarak büyüyor. Önümüzdeki seneki büyüklüğünün ben bu seneye göre yaklaşık on beş milyarlık daha bir gelişim göstereceği görüşündeyim. Veya elli milyarları geçeceği, devlet katkısıyla beraber de elli beş milyarın seviyelerine rahatlıkla ulaşacağı görüşündeyim.
Cemal Bey, ben bir şeyi merak ediyorum. beş nokta bir milyon kişi, beş milyon üstünde kişi bu sisteme girdi.
Evet.
Kaç kişi bu arada sistemden çıkıyor onu biliyoruz. Yani biz bu bahsettiğimiz beş nokta bir net bir rakam mı yoksa hani bunun içinde çıkanlar falan da var mı?
Evet. İki, öncelikle beş nokta bir milyonu güzel bir soru, şöyle açayım.
Bir de kaç kişi çıktı?
beş nokta birin esasında sadece yüzde yetmişi yaklaşık düzenli olarak ödeme yapıyor. Hı. Geri kalan yüzde otuzunda biz düzenli ödemeyi görmüyoruz. Ödemelerinde problem oluyor veya tamamen inaktiviteye düşmüş dediğimiz müşteriler de olabiliyor. Diğer taraftan sizin sormuş olduğunuz soruya spesifik olarak da sistem yaklaşık her sene girenlerin yüzde onunu kaybediyor. Yani bu kişiler sistemden dışarıya çıkıyor. Yaklaşık yüzde onluk bir oranda sistemden çıkış var. Sistemden çıkışın sebeplerini incelediğimizde de çok ağırlıklı olarak esasında finansal ihtiyaçla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla kişilerin herhangi bir paraya ihtiyacı olması halinde bireysel emeklilikteki bu tasarrufları ilk sübap olarak dönüp çektikleri ve finansal olarak ihtiyaç duydukları konu neyse oraya yatırdıkları para oluyor. Bu tabii bireysel emeklilik sisteminin esasında Amacından biraz uzaklaştırıyor. Çünkü bireysel emeklilik sistemi uzun vadeli bir sistem ve sizin içeride kaldığınız zaman gerçekten faydasını göreceğiniz bir sistem. Yani kısa vadeli bir tasarruf için bireysel emeklilik sistemi doğru bir sistem değil. Eğer ki bir sene iki sene ben tasarrufta bulunayım diyorsanız bireysel emeklilik sistemi bu iş için dizayn edilmiş bir sistem değil. Ama on sene ben bu sistemin içindeyim diyorsanız o zaman amacınıza hizmet edecektir.
Peki son soru, süre bitti ama bir dakikalığına bir süreyi uzatayım.
Buyurun.
Ee, yani yüz, her ay, her sene yüzde on çıkış demek on senede yüzde yüz çıkış. Yani bugün normalde beş milyon değil de on milyon herkes kalsaydı on milyon kişi mi olurduk sistemde?
Ee, oraya oraya gelebilirdi, evet. Oraya gelebilirdik.
Peki çok teşekkür ediyorum Cemal Bey.
Oraya gelebilirdik. Rica ederim estağfurullah.
Ee, evet efendim, Bakış programının sonuna geldik. B N P Paribas Cardif Türkiye C E O'su Cemal Kişmir bizlerle birlikteydi. Süremiz el verdiğince her zaman olduğu gibi sorularınıza cevap verdik. Önümüzdeki yayınlarda tekrar konu gündeme geldiğinde e, soruları da, sorularınızı da gündeme getiririz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.